Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Sizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz, çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin. Allah'ım verdiği dermanlar çıkmazsa saçlıktan bakın. Yüce Mevlam, Yüce Allah'ım. Bugün de sizlerle arkadaşlarım soğan dikeceğim canlar. Şöyle iskelen görmüş olduğunuz gibi bu yirmi T L'lik arkadaşlarım. Bu da taze soğan olacak yani. Bundan pazardan aldım, kilogram elli T L'ydi. Şöyle dört yüz gram alınca arkadaşlarım yirmi T L tuttu. Şöyle ilk önce toprağımızı havalandırıyorum. Çünkü bu toprağımız arkadaşlarım ne zamandır? üç aydır, belki de iki aydır bir şey dikilmiyor. Belki de daha fazla yani, bilmiyorum arkadaşlar. Ben Antalya'ya gittiğimde biliyorsunuz bunun içerisinde nane vardı, benim biber fidanlarım falan vardı. Ben gidince bu toprak kurtlanmış, böceklenmiş falan, falan bile öldüyor yani. İçindekiler de kurumuş. O yüzden şöyle ben bunu bir iki gün önce bir havalandırdıydım. Dün mü havalandırdım, bugün dünden önce mi havalandırdım? Yalan söylemeyeyim şimdi, hatırlamıyorum. İşte yani öyle arkadaşlarım, şöyle görüyorum siz zaten kum gibi de olmuş toprağı şu şekilde. Bayağı bir tozlu oldu. Şöyle her tarafını tekrardan bir dağıtayım toprağını, eşit olsun yani. Sonra tekrardan sizlerle dikim aşamasına geçelim inşallah. Şöyle. Heh, tamam. Yeterli bu kadar. Şöyle poşetimizi açıyorum. Bundan arkadaşlar bizim kış dikeceğimiz kadar çıkar yani. Şöyle sizlere de nasıl dikeceğinizi göstereyim. Şu taraf arkadaşlarım toprağına gelecek. Şu şekilde şöyle basarsanız zaten direkt giriyor içerisine gördüğünüz gibi. Birazcık aşağıya basın ki arkadaşlar daha güzel olsun, tutsun yani yerinde. Bu şekilde dikiyoruz. Bir tane şurada, bir tane şurada. Şöyle diktiğimiz yerlerde belli olsun. Hangi sıklıklar, hangi, hangi aralıklarla diktiğimiz. Bunu bu leğene komple aldıracağım işte. Şöyle aralıklı aralıklı dikelim arkadaşlar. Çok sık olmasın. Sık olursa verimi de az oluyor. Ne kadar çok seyrek dikerseniz o kadar çok büyüyor yani. Bir de ben ilaçlıyordum arkadaşlarım burada olan biber fidanlarımı falan. O yüzden de kurumuş olabilir falan, bir şey yapmadıkları için. Bu toprağın işte geçen senelerde de öyle bir şeyler olmuştu. Bir tek toprağa da gübre atılacak da gübre köye gidince getirirsem atarız inşallah arkadaşlarım. Bazı soğanlar da değişik, mor soğan mı ne bunları anlamadım da. Bir şekilde dikeyim yani. Aralık dedik, yine aralıklı olmayacak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Soğan var çünkü bayağı yine. Kışın arkadaşlarım soğan pahalı oluyor. Yazdan yapacağız, kışın yiyeceğiz. Kışa da zaten çok bir şey kalmadı da.
Kışın ben bunun üstüne arkadaşlar zaten bunun çoğunu yiyemeyiz de biz. Kışın tekrar bir daha dikerim ben. Üstüne poşet geçiriyoruz. Poşet geçirince sera görevi oluyor yani bunda da. Sera görevi gördüğü için de güzelce içerisinde büyüyor. Kışın da yiyoruz bunları afiyetle. Kışın da görürsünüz zaten sizler benim buradan soğan sökerken. Köyde olsam bahçede diksem bundan daha güzel olur da arkadaşlar. Şöyle dikemiyoruz işte. Şöyle şuralar fazla aralık kalmış. Şunları da dikelim. Aralık dedik arkadaşlar. Yine aralıklı dikemeyeceğiz herhalde biz bunları. Şu şekilde şuraları da dikelim. Toprak gerçekten çok kuru olmuş. Bu arada arkadaşlarım videolarımızın sonuna kadar reklamlarıyla birlikte izlenmesi çok önemli. Videolarımızı sonuna kadar reklamlarıyla birlikte izleyip takip ederseniz, beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğeniler özellikle arkadaşlar çok az. Destek veren herkesten Allah'ım bir kere değil bin kere razı olsun inşallah. Değerli can ailelerim benim. İnşallah videolarımızı da beğeniyorsunuzdur. Videolarımızı paylaşmayı da unutmayın. Videoları arkadaşlar ne kadar çok izlenirse algoritma bizi o kadar öne sürüyor, yani öne geçiriyor. O kadar çok kişi daha fazla bizi izleyebilir. O yüzden lütfen izlemelere dikkat edelim arkadaşlar. Soğan dikilmedi de. Videolarımızı işte sizlerle sohbetli olarak güzel güzel yapıyoruz. Şöyle soğanlarımızı da sokalım şuralara. Can dostlarım benim. Şöyle kenarları dikmeyecektim de yine de kenarları da dikeyim ben. Antalya'daki otelde yaşamış olduğum anıları da anlatayım birazcık sizlere. Antalya'da mesela arkadaşlarım, otelimiz gerçekten güzeldi, büyüktü. Bir yerine bir yere gitmek arkadaşlar on dakika on beş dakika sürüyordu. Bir yaşam alanı vardı işte. Çoğu garsonlar zaten oraya gitmek istemiyordu. Güneşin altı çünkü sıcakta. Sıcağın altında çalışmak gerçekten çok zor. Rabbim inşaatçılara, tarlada çalışanlara, diğer tüm herkese yardım etsin inşallah. Yüce Allah'ım, Yüce Mevlam. İşte oraya gidiyorduk. Ben de kaç saat gittim. İlk başlarda da hatta beni oraya sabitlediler de arkadaşlarım. Yaşam alanı gerçekten çok kötü oluyor. Güneş sıcağın bağrına. Orada bir de havuz boş oluyordu arkadaşlarım en başlarda. Havuzların boşları sırf dolu oluyordu. Sonrasında işte gelmeden bir iki gün önce mi ne gittiydim bir daha yaşam alanına. Bir iki gün önce miydi, bir hafta önce miydi şu anda yine hatırlamıyorum da. İşte background'ı geçtim o zaman. Background'dan sonra da background'da da yani tabak boşaltıyorum, bardakları falan düzenliyorum. Öyle yani arkadaşlarım.
Sonra havuz boşu var bir de işte. Havuz boşu zaten kolay, o kadar zor bir şey değil de en son zamanlarda insanların mesela yediği yemekler gidiyorsun soruyorsun. Are you finished sir? Erkekse bitirdiniz mi efendim? Gösteriyorsun işte yemeği. Onlar zaten yes deyince alıyorsun. Bayansa are you finished madam diyorduk. Öyle o şekilde alıyoruz. Öyle yani arkadaşlarım. Sizler de buradan sadece anlatıp söylemek istedim can ailelerim benim. Bu şekilde görüyorsunuz zaten sizler de soğanlarımızı diktiğimiz yerlere. Sizler de sohbet eşliğince arkadaşlarım böyle videolarımı gerçekten çok eğlenceli oluyor. Sizler de seviyorsunuz, beğeniyorsunuz. Allah razı olsun hepinizden bir kere değil bin kere beni izleyip desteklediğiniz için sağ olun, var olun. Başka ne seyrek kalmış bunlar için oraya da dikivereyim şunları. Şuraya dikivereyim arkadaşlarım. Başka bir de bir tane daha kaldı. Onu da şuraya dikivereyim. Evet artık bunlar tamamdır, hazırlandı bunlar da. Şöyle şu şekilde. Hepsi tam iyi oldu. Şuraları da şöyle üstlerini şu topraklarla kapatıvereyim. Kenarlarda fazla olanlar da atayım. Tamamdır artık arkadaşlar bunlar da. Sizler daha sonra sulayalım inşallah bunları da. Evet canlar, şimdi sizlerle birlikte soğanlarımızı sulayalım şu şekilde. Bu videomuzda da sizlerle Antalya'daki anılarımı anlattım. Birkaç tane de anımız var mesela arkadaşlarım. Onları da sizlere anlatırım inşallah diğer videolarımda. Bu videomda anlatabilecek kısa bir anım var mı onu da bir düşüneyim. Yok galiba sanırsam arkadaşlarım. Bu videomuzda zaten böyle soğan dikmeyle alakalı oluyor. Şöyle soğanlarımızın diplerine. Bunları ben arkadaşlarım bir güne bir güne sularım yani. Bir gün arayla. Gün aşırı da denebilir yani arkadaşlarım. Bu şekilde sularım yavaş yavaş. Böyle sulayasıya sulayasıya on beş yirmi güne yirmi beş güne anca büyüyüp bunlar soğan vermeye başlar. Zaten yavaş soğan vermelerini istiyorum. O yüzden şöyle az az suluyorum arkadaşlarım. Hem çok fazla sularsak soğanlarımız çürüyebilir. Kışın bir de soğuklarda arkadaşlarım biliyorsunuz zaten Eylül'ün sonlarına doğru gelmeye başladık. Biz artık ortalarındayız şu anda da. Şöyle. Görüyor musunuz? Elim şöyle. Şöyle alıyorum. Şöyle dolaştırıyorum etrafında can ailelerim benim. Bu şekilde bunları da suluyorum. Antalya'da mesela bir ablamız vardı. Onun stajı yandı. Onunla birlikte en, en son işte onun doğum günü falan kutlamıştık can dostlarım benim. Anamız bir o var. O zaman eğlenip gülmüştük. Bundan iki ay önce mi, üç ay önce mi neydi onun stajı yandığında da. Gerçekten çok gereksiz sebeplerden dolayıydı arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim yani. Benim bildiğim öyle yani. Bilmiyorum artık gerçekten oldu. Şöyle.
İşte ablamız en son gün doğum gününü kutlamıştık. Hediye almıştık ona, hediyesini vermiştim. Bir tişört almıştım. Öyle hatırlıyorum yani. O ablamız da iyiydi yani arkadaşlarım. Burada okulumuzdan bir ablaydı. O da arkadaşlarım zaten biliyorsunuz dört kişiydik benle birlikte. Stajında çok şükürler bin şükürler olsun Rabbime çok güzel geçti gerçekten. Rabbim bir dahaki stajında da öyle geçirmeyi nasip etsin inşallah. Rabbim staja gidecek evlatları varsa izleyicilerimde onlar da yardım etsin inşallah. Yüce Allah'ım, Yüce Mevlam. Her zaman birbirimizi düşünelim, düşünelim arkadaşlar. Müslümanın Müslümana ettiği dua kabul olurmuş. Şöyle bunları da güzelce suladım. Sizler de böyle arkadaşlarım hazırlıkları yapıyor musunuz kış için? Ben yapıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle şu kenarlarını da kapatayım da. Toprağı arkadaşlar gördüğünüz gibi güzelce ısladıktan sonra nasıl kabardı. Kenarlarına da şöyle toprak gelmeyenleri kapatıvereyim. Can dostlarım benim. Gördünüz mü? Ne güzel kapandı hepsi. Şunlar da arkadaşlarım içerisinde vitamin oluyor diye almıyorum. Kabukları zaten kayboluyor sonradan içerisinden. Doğadan gelen doğaya gidiyor yani. Şöyle sulayayım artık geri kalanlarında arkadaşlarım. iki litre suyu tamamen buna dökmüş oluyorum yani. Bolcana şu anda sulansın. Toprağı hem suyunu alsın, hiç sulanmadıydı şimdiye kadar. İnşallah su yer tarafına gitmiştir. El benim değil, el Fatıma annemle Rabbim hayırlısıyla. Misafirlerimiz gelirse misafirlerimizi de yedirmeyi nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlarım, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli can dostlarım.